Merhaba arkadaşlar, trigonometri üçten devam ediyorum trigonometriye. Trigonometrinin herhalde en kolay kısmı burasıdır diye düşünüyorum. Sizin için de umarım öyledir. Ne göreceksin? Kosinüs, sinüs teoremi, sinüs alan teoremi, bir de Heron alan teoremi. Zaten sin alan teoremi ile Heron'u ben geometride anlatmıştım sana. Burada da bir küçük bir tekrar yapacağız. Kosinüs teoreminde yani bunun sorabileceği başka hiçbir şey yok gençler. Buradan soru gelirse direkt uygulama formülü uygulayacaksın. Kosinüs teoreminde ne soruyor bana? İki tane kenar verdi, bir tane açı verdi ve diğer kenarın uzunluğunu soruyorsa sen anla ki orada kosinüs yapacaksın. Gençler bir de şöyle bir şey var. Şimdi trigonometriyi diğer özdeşliklere sordu sordu diyelim. Kalkıp sana geometride de kosinüs teoremini sorabilir. Çünkü bu geometrinin içinde de geçen bir kısım. Şimdi yani dört tane trigonometri sorusu çok rahat sorabilir sınavda. Bak burada A'yı yazmışım. A'nın karesi eşittir. Diğer kenarların kareleri toplamı eksi iki çarpı B çarpı kos alfa. Peki başlıyorum sorusuna. İspatını göstermişim. Tek tek inceleyebilirsin burada. Çok basit bir şey aslında. Bir tane dik attığında kosinüs B'yi yazarsan otomatikman Pisagor teoreminde benim için kosinüs teoremi gelmiş olacak. Şimdi başlıyorum bakın. Açı var. Bütün kenarlar belli. Bize kosinüsünü soruyor. Zaten Allah'ın emri burada kosinüs yap diyor bize. yedinin karesi eşittir. dördün karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı dört çarpı beş çarpı cos A. Peki kırk dokuz eşittir. on altı artı yirmi beş eksi yirmi kırk kosinüs A. Evet, buradan on altıyı atacağız. Karşı tarafı önce üç, otuz üç. Ha, yirmi beşi niye atmamışım acaba? Onların toplamını birden alsaydım. Neyse, otuz üçten de yirmi beşi çıkartalım biz burada. sekiz kalsın. sekiz eşittir. Eksi kırk kosinüs A. Her tarafı eksi kırka böldüğün zaman bitti. Eksi bir bölü beş benim cevabım olmuş olacak. İkinci örnek yine kosinüsün klasik örneklerinden bir tanesi. D E kaçtır diyor. Şimdi ben D E'yi bulabilmek için şuradaki açının hocam kosinüsünü bilseydim yeterli. E, bu açı buraya eşit değil mi? Diğer tarafta kosinüs bulup gelip buradaki üçgende de yani sağdaki üçgende de yine kosinüs teoremi yapacağım. Evet, bu açının karşısı altının karesi eşittir. dördün karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı dört çarpı beş cos alfa diyelim yine oraya. Ee, otuz altı, on altı artı yirmi beş eksi yirmi kırk cos alfa. Şuradan gönderdim yirmi, yirmi beşi de ben niye tek atıyorum acaba, <laughs> toplamıyorum. yirmi, yirmiden de yirmi beşi çıkarttım. Eksi beş, eksi kırk cos A gelmiş oldu.
Peki şimdi bir bölü sekiz oldu kosinüs alfamız sadeleştirdiğimizde. Şimdi ne yapacağım? Buradakini yazacağım. Soru işaretinin karesi bizim için. beşin karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı bir bölü sekiz. Aa, fıstık gibi bunlar güle güle. E, yirmi beş artı altmış dört eksi on. Buradan ne gelecek? Şunları gönder yine on beş gelecek. altmış dört ile on beşi topladığınız zaman dokuz, yetmiş dokuz geldi. O zaman yapacak bir şey yok. Kök yetmiş dokuz olacak burası da. Anlaştık mı? Bir sağdan bir soldan kosinüs teoremi yapıyorum. Keşke gelse. Keşke gelse de bir net bir nettir yani. Buraya bakalım. Ne istiyor bizden? X'i. Ben ne lazım? Sinüs A'yı vermiş bize. Ben yine şuradan şu açının kosinüsünden gideceğim. Yalnız bu açının kosinüsüne baktığımız zaman bakın doksan artı A değil mi burası? Şimdi ne yazıyorum hocam ben? X'in karesi eşittir. Diğer kenarların kareleri toplamı eksi iki çarpı altı çarpı on çarpı kosinüs doksan artı A. Peki. Bak bak olaya gel. otuz altı, yüz, eksi iki çarpı altmış çarpı, şimdi şuraya gel. Kosinüs doksan artı A kaçıncı bölge? İkinci bölgede isim değiştiriyor muyuz? Evet, çünkü dikey eksende isim değişiyordu. doksan kullandığımız için gidecek bu. Sinüs alfa olmuş olacak. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için şunu da tak artı yapacağız. Sin A'yı da bize ne vermiş? iki bölü üç olarak vermiş. Sadeleştirirsen şunları. yirmi, yirmi çarpı dörtten seksen geldi. yüz seksen, iki yüz on altı gelmiş oldu x kare. Karekökünü alırsın artık sen. Evet, bir de bu sorumuz var bizim için. Tanjant B A C nedir? Bu neyin açılımına benziyor diye düşüneceksin. Bak iki kenarın kareleri ve iki kenarın çarpımı şurada ne olması gerekiyordu? Şu kısımda yazayım istersen yine formülü. B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kosinüs alfa mı olması gerekiyordu gençler? Ne gitmiş bizim için? Hocam eksi iki gitmiş, bir de kos alfa gitmiş. Onun yerine ne gelmiş? altı bölü beş. O zaman eksi iki kos alfa eşittir altı bölü beştir. Her tarafı eksi ikiye bölersen şöyle eksi bir bölü iki ile çarpıyormuşum gibi düşün. Eksi üç bölü beş. Peki. Kosinüsü bulduk biz burada. Ne istiyoruz? Tanjantı istiyoruz. Hemen bir dik üçgen çizelim. Ki kosinüsünü bildiğimiz açının tanjantına bakmış olalım burada. Alfa eşittir. Şuradan kosinüs dediğim üç, beş, dört olmuş oldu. Tanjant B A C dediğim dört bölü üç olmuş oldu. Şimdi hocam Biz neredeyiz burada? Kosinüs eksi üç bölü beş gibi bir değer gelmiş. Kosinüs nerede eksidir? Ya ikinci bölgede ya da üçüncü bölgede. Şimdi sen ikinci bölgede aldığın açıyı doksandan büyük alacağın için mesela diyelim ki sallıyorum yüz değildir zaten, kosinüs alfanın değeri belli burada. otuz yedi elli üçün eksilisi olmuş olacak. Yani şunu demek istiyorum sana. Şuradaki açı geniş açıdır. Geniş açı olduğu için tanjantında bizim için ikinci bölgede olması gerekecek. Yani üçüncü bölgede alamam. Üçüncü bölgede alırsan alfa dediğin açı zaten senin için yüz seksen dereceden büyük olmuş olacak. O yüzden ikinci bölgede tanjantımızın işareti nedir? Eksidir. Eksi dört bölü üç olmuş olacak gençler. Hocam B A C'yi nereden anladın dersen buradaki açının A olduğunu söyleyebilirim sana. Ee, niye? Şöyle bir çizeyim istersen. A, B, C diye. Şimdi bizde ne demiş? Bakın A köşesinin karşısındaki kenar A'dır. B'nin karşısındaki kenar B, C'ninki de C'dir. A kare diye başladığına göre o zaman ben buradaki açının kosinüsünü alıyorumdur dedim. Orada hızlı geçtim gördüğüm için ama tekrardan size açıklayayım. Beşinci soru. Kirişler dörtgeni vermiş. Kosinüs alfa değeri nedir? Yani yapabileceği şey bu. Kosinüs teoremini zaten biliyor bu öğrenci. Bilmesi gerekiyor. Ekstradan ne bilmesi gerekiyor dersek biz işte onu soruyor sana da. Kirişler dörtgeninin özelliği neydi? Hatırlayın bakalım. Karşılıklı açılar toplamı yüz seksen dereceydi değil mi? yüz seksen eksi A yazarım hocam buraya. Ne vermiş? A B'yi altı, A D'yi beş, B C'yi dört, C D'yi de sekiz vermiş. Tamam, soru bitti. Şu ortadan çekersem ben sağdan soldan kosinüs yaptığımızda cevap gelecek. altının karesi, dördün karesi, eksi iki çarpı altı çarpı dört çarpı kos A eşittir. Çünkü şu kenarı yazıyorum bakın. Sol, sağdaki üçgene göre bakarsam şöyle yazayım hatta. beşin karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı kosinüs pi eksi A olmuş olacak burada. Tamam mıdır? Kosinüs pi eksi A. Pi eksi A kaçıncı bölge hocam? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksiydi. İşaret değiş, isim değiştirmiyoruz burada. Çünkü pi'yi kullanmış oluyorum ben burada. otuz altı, on altı eksi yirmi dört, kırk sekiz kosinüs alfa. Sadece denklemi yazıp size bırakacağım. yirmi beş artı kırk eksi seksen eksi değil artık artı seksen kos alfa olmuş olacak gençler. Bu kadar. Evet, küp koymuşlar bir de. Yani kosinüsün teoremini dediğim gibi bu çocuk uygulamayı biliyor diyor. O zaman ne yaparım? Ben bunu zorlarım. Nasıl zorlayacağız? Bu şekilde getirerek. Şimdi küpte hatırlayın geometriden. Bu dedim ki size şu yer düzlemine her zaman dik olacak yüksekliğimiz bizim. Çünkü bunlar dik prizmalarda uğraşıyoruz biz. O zaman şunu söyleyebilirsiniz.
Kaleme geleyim. Şimdi küpse kenarlarına bir bir diyelim, iki olsun. Hiçbir şey vermediğinde böyle yapabilirsiniz. Şu E H dediğim iki oldu. Bakın şurada bir tane ben üçgen oluşturdum. Görüyorsunuzdur umarım. Dik üçgen. Hop, o çok fazla boyadık şu. iki. Peki şurası iki birim hocam. Şurada da diklik var. H K dediğim şey de kök beş birim. ikinin karesi kök beşin karesi, şuraya x diyorum. X'in karesi eşittir ikinin karesi artı kök beşin karesi. Yani beş artı dörtten dokuz x eşittir üç gelmiş olacak. Burası üç. Şurayı biliyor muyum? Yine bu da iki. bir, iki, kök beş gelmiş oldu K F'de. E F'yi kosinüs alfayı istemiş bizden. E F'yi de biliyorum. iki, iki, doksan derece olduğundan dolayı iki kök iki. Şimdi ben oluşturduğum şöyle üçgeni buraya alayım. Kosinüs teoremi zaten direkt yapılabilir. Şurası iki kök iki, burası üç, şu kök beş, şu da alfa. iki kök ikinin karesi eşittir üçün karesi artı kök beşin karesi eksi iki, üç kök beş çarpı kos alfa. Bu kadar. Sinüs teoremi. Sinüs teoreminde A bölü sin A, B bölü sin B, C bölü sin C eşittir iki R demiş olacaksınız. iki R nedir? Önemli. Çevrel çemberin merkezidir. Pardon, yarıçapıdır. Burada yine size ispatını gösterdim. Şimdi neymiş? Önce kenarı A bölü sin A dedim. Yani bakın on altı buna ait açı karşısındaki açı yazacaksın. on altı bölü sin B eşittir on sekiz bölü sin A. on sekiz bölü sin A. Tamam, zaten bunların oranını sormuş. Sadeleştirdiğin zaman şuradan e, ikiye böldük sekiz, ikiye böldük dokuz. Sin A dediğim şey dokuzdur. Sin B dediğim de sekizdir. Gel diğerine. İkizkenar üçgen vermiş burada. Diklikleri vermiş. B D'nin A D'ye eşit olduğunu yazmış soruda. A C dört birim, B C on iki birim. Tamam. Tamam mı vermişsin? Neyse şuraya x diyeyim. X diyeyim. Buraya da on iki eksi x diyeyim. A nedir demiş bize. Şimdi ne yapayım? Şuradan kullanayım. A'nın karşısındaki kenar kaç? Bakın dört. dört bölü sinüs A hocam eşittir. Bu kenarı biliyoruz biz. Ben genelde bildiğim kenarlardan yola çıkarım. on iki karşısındaki açı nedir? doksan artı A sinüs doksan artı A. doksan artı A kaçıncı bölge? iki. İsim değiştiriyoruz. Kos A oldu. Sinüs artı ikinci bölgede. Bunlar sadeleşti. üç. üç tane sin A eşittir kos A olduysa her tarafı kosinüse böldüğün zaman Buradan üç tane tanjant A eşittir bir, tan A da bir bölü üç gelecek. Bak fıstık gibi bir soru. Çok rahat gelebilir. A B nedir? Heh, tamam. Dün yarım açı öğrendin ya. Bugün hemen gel bunun sağlamasını yap diyor sana. A B on iki, A C on altı. on altı bölü sin iki A eşittir on iki bölü sin A. Hemen açıyorum açılımını. iki sin A cos A. Ve bunlar birbirini götürdü. Şu ikileri de şöyle sadeleştirsem sekiz. on iki çarpı cos A eşittir sekiz oldu. Cos A eşittir. dörde böl bunları. iki bölü üç olmuş oldu. Cos A'yı biliyorsam ben neyi biliyorumdur? O zaman dik üçgen çizip tanjantı bulabilirim. A, kosinüs A dediğim değer iki bölü üç. Şurası dokuz eksi dörtten kök beş gelecek. Tanjant değerimiz de kök beş bölü iki olmuş olacak gençler. Bu daha güzeldi az öncekinden. Niye? Yarım açıda kullandırdım çünkü bir taşla iki kuş. En efsane geliyor, geliyor, geliyor. Bu tarz sorularda en beğendiklerimden bir tanesi. Şimdi tamam, trigonometrinin içine trigonometri katarak sormuş. Bakın şimdi ne koyacağız? Üçgenin çevresi yirmi yedi ise C kaç santimdir diyor. Ben ne biliyorum üçgenle ilgili? Şimdi şu kuralı öğrettin hocam. A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B açıları direkt eşittir C bölü sin C diye öğrettik. Tamam mı? Doğru mu? Şimdi buraya kadar tamam. Her şey, hatta iki R istiyorsan orantı sabitine eşittir. Bakın burada bir orantı var bizim elimizde. Orantı varsa biz oranları taraf tarafa toplayıp çıkartabiliyorduk. Orantı sabitimiz değişmiyordu. Niye böyle bir şey düşünüyorsun hocam? Bak toplamış çünkü. Sin A ile sin B'yi toplamış. Topluyorum aşağıları. Sin A ile sin B'yi topluyorum. Yukarısında da A artı B geliyor. Ne oluyor? C bölü sin C'ye eşit. Değişti mi oran? Şeytan dedi ki trigonometrinin içine oran orantıyı da sok. Bir bu eksikti çünkü. Sin A, sin B nedir? sekiz sin C. Soruda vermiş zaten bize. Bunlar gitti mi? Gitti. Bir de çevreyi vermiş. Yani ne biliyorum ben? A B C'nin yirmi yedi olduğunu biliyorum. A ile B'nin yerine de yirmi yedi eksi C yazarsan sen üçüncü kenarı harika bir şekilde bulursun. yirmi yedi eksi C eşittir sekiz C. yirmi yedi eşittir dokuz C'den C eşittir üç. Efsane. Sinüs alan teoremi. Neydi bu? İki kenar belli, aralarındaki açı belli ise alanı bulabiliyordun. bir bölü iki taban çarpı yükseklik sinüs A. Niye bu dik üçgende yoktu? Yani sin teoremi vardı aslında ama sin doksan birdi. Geometriyi umarım çalışmışsındır. Oradan hatırlarsın. Hemen yapalım o zaman.
Ee, sin A bölü sin B nedir demiş bize. Şimdi bakın bu sinüs teoremi gibi görünmesin size. Niye görünmesin? Bakın karşısındaki kenar belli mi? Karşısındaki kenar belli mi? Aa, belli değil burada, değil mi? O yüzden sinüs alan teoremidir bu. Ne yapacağım hocam? Şuraya x diyeceksin. Bu alan S ise bu alan S'tir. Biraz geometri bilgimizi konuşturalım burada. Niye? Tabanları eşit, yükseklikleri eşit olan üçgenlerde tabanlar eşitse alanlar da eşittir. O zaman bir bölü iki çarpı sekiz çarpı x çarpı sin A eşittir hocam. bir bölü iki çarpı on çarpı x çarpı sin B. Şu üçgen alanı bu üçgen alanı eşitledim. Güle güle bir bölü ikiler. Şunu da e, x'lere de güle güle dedik. sekizde onu da sadeleştirirsem burada dört, burada beş kalmış olacak. Sin A dediğim beş, sin B dediğimde dört olacak. Bu kadar. Alan A B C altmış kök üç. A B'yi vermiş yirmi dört. E, çerezlik soru. Sadece uygulama görün diye yapıyorum. yirmi dört çarpı bir bölü iki çarpı A C çarpı sin otuz eşittir. Neymiş? altmış kök üç. Sin otuz, otuzun karşısında kaç vardı? bir vardı. bir bölü iki olmuş olacak. O zaman şöyle sadeleştirirsek altı, altıya da bölersem A C on kök üç geldi. Peki. Tanjant C nedir diyor bize. E, ne yapayım? Sinüse mi gireyim tekrardan? Sinüs çirkin geldi gözüme. Benim cümlem geldi sonra aklıma. Özel açı ne isterdi? doksan ister. doksanı atsak şöyle doksanın karşısı yirmi dört, otuzun karşısı on iki, altmışın karşısı on iki kök üç olacak. E, biz burayı niye on kök üç bulmuşuz o zaman? Soru arıza verdi. Sayıları yanlış vermişim. <laughs> Oraya altmış kök üç değil gençler, yüz seksen kök üç yapın ki çünkü kenar daha büyük olmalı on iki kök üçten mantıken. O zaman yüz sekseni bu sefer kaça bölecektik? dört, altı kaldı. otuz kök üç mü olmuş olacak bizim için? altıya böldüğümüzde evet otuz kök üç. on iki kök üçünü yazdıysam şurayı da on sekiz kök üç kaldı şuradan bu kadar kısma kadar. Şimdi ne istemişti bizden? Tanjant C karşısı on iki, komşusu on sekiz kök üç olacak. Az daha facia yaratıyordum değil mi? üç kök üç. Paydayı eşlenikle çarparsınız. Üçüncü soru. Alan A B C. Neredesin A B C? Şu. Şimdi bu açı görüyorum ama dur bakalım. A C on. C E on. Tamam. B C on dört. Tamam. İki kenar belli, bir açı belliyse D E'yi de vermiş burada. dört kök altı. Sin teoremine girelim. bir bölü iki. on. on dört sin alfa. O sin alfayı buradan bulamıyorsam diğer taraftan bulacağım. Karşı bölü hipotenüs. Bu da belli. dört kök altı bölü on. Bunları da patlatırsan, şunu da patlatırsan yedi kere dört yirmi sekiz kök altı gelmiş olacak gençler.
Dördüncü soru. Alan A E F'nin F D C'ye eşit olduğunu vermiş bize. B D kaçtır diyor. Şimdi bir verilenleri yerine yazalım o zaman biz. A E'yi kaç demişiz? altı. E B'ye on iki. D C'ye sekiz. B D, heh, bunu soruyor zaten bize. Bir de alanların eşitliğini söylemiş. Yani A E F'nin alanı buna istersen buna da isteyeceğiz. Peki. Ne alaka hocam sinüs teoremiyle? Şimdi şurayı da A diyelim. Bakın A ile S'in alanını şuradaki üçgenden yazalım. A artı S. Nereden yazarsın hocam? Şu açılar ortak. Çok çirkin karaladım. Şu açıya baktığımız zaman bu açı ortak. on sekiz çarpı x çarpı bir bölü iki çarpı sin alfa eşittir. Diğer tarafa bak şimdi. A artı S, bakın bir de burada var. on iki çarpı sekiz artı x çarpı bir bölü iki çarpı sin alfa. Zaten bir bölü iki sin alfalar gidiyor. Onu hallet. on sekiz x eşittir. Yani şu çarpı olacak, artı değil. on iki, ha pardon, x artı sekiz olacak, doğru. on iki çarpı x artı sekiz. altıya bölelim iki, altıya bölelim üç, üç x eşittir. iki x artı on altı ise x buradan on altı gelecek. Klasik sorulardan bir tanesi sinüs alan teoreminde. Korkma, ortak bir açı var mı yok mu? Önce buna bak, sonra gir işlem için. U, U'yu hatırlıyorsunuz. Yarı çevreydi değil mi? A B C'ye iki U diyorduk. U dediğimde çevrenin yarısıydı. Bütün kenarları tek tek çıkartarak çarpıyorduk karekök için alan bulurken. Şimdi A D'yi yedi vermiş, B D'yi dokuz vermiş, D C'yi üç vermiş, A B'yi sekiz vermiş. Hiçbir alakası yok. Ne yapacaksın? Ee, dar, dar açılı üçgende alan yok. Dik açılı üçgen yok. Geniş açılı üçgende alan yapamam. Özel üçgenlerimiz yok. Dik hiçbir şeyimiz yok. O zaman kesin diyoruz ki bu U. U neydi? Topluyorum. Şimdi buraya S dersem bu arada üçte S ise alan, dokuzda üç S'te üç katı. Şimdi üç S'in alanını bulalım. Karekök içinde dokuz, yedi daha on altı, sekiz daha yirmi dört, yarısı on iki. on ikiden sekizi çıkartıyorum. on ikiden yediyi çıkartıyorum. on ikiden dokuzu çıkartıyorum. on iki çarpı dört çarpı beş çarpı üç karekök içinde. Şu dört kere üç, dört kere üç, on iki dışarı çıktı. on iki kök beş oldu üç S. üçe böldüğün zaman S eşittir dört kök beş. Zaten bize de bunu soruyor. A D C'ye S demiştik gençler.
Kenar uzunlukları A B C ise çevrel çemberin yarıçapı R olan A B C üçgenin alanını soruyorsa A B C bölü dört R. Nasıl sorar bu soruyu sana? Nerede kullanacağım dersen bakın gösterdim bir tane örneğini. Şimdi A B'yi vermiş sana sekiz, A C'yi vermiş on beş, A H'ı vermiş altı. Çevrel çemberinin yarıçapı kaç santimdir diyor. Hocam ben bu üçgende alan bulurken yani çevrel çemberi deyince hemen aklınıza şöyle gelsin. Bunun yarıçapını istiyor bana. Ha, alanla ilgili bir şey vardı diyeyim burada. A, B, C bölü dört R bize alanı veriyordu. Peki bu üçgenin alanı başka nereden bulabilirim deyin. Taban çarpı yükseklik bölü iki. B C çarpı altı bölü ikiden bulabilirim. Peki kenarlar belli mi? A kenarı kaç? Ee, ya da direkt şu sekiz ile on beşi yazalım. Herhangi bir tanesini çıkartalım. B C bellidir. Şunu B C gibi düşünün. sekiz ile on beşi de buraya yazmış olayım. Tamam. B C'ler bakın gitti. Yani ne yaptım hocam? Üç kenarını aldım. Bir kenarı B C, diğer kenarı on beş, bir kenarı sekiz. sekiz çarpı on beş çarpı B C bölü dört R dedim alan. Yine alan B C çarpı altı bölü iki. Bunu yapmaya çalıştım aslında. B C'ler gitti. Şunları sadeleştirip iki. ikiye de şu gitse dört. altmış eşittir. Ee, R'miz nerede diyecektim. altı R aşağıda içler dışlar yapalım. R eşittir on gelecek buradan gençler. iki. Alan A B C on iki kök üç. A B C üçgeninde B C sekiz kök üç. A B çarpı A C kırk sekiz. Alanda belli ise çevrel çemberin yarıçapı. A çarpı B çarpı C bölü dört R alan. Çevrel çember diyorsa gençler. Şimdi A B ile A C'nin çarpımını vermiş zaten bize. A B çarpı A C çarpı sekiz kök üç bölü dört R eşittir on iki kök üç olacakmış. Bunlar gitti. Şurayı da vermiş zaten bana kırk sekiz. kırk sekizi dörde bölsen on iki. on iki R'ye eşit. R de bir gelecek buradan. Peki eğer iç teğet çemberin yarıçapı derse bakın burada birkaç tane bir şey söyledim sana. Heron dedim U. Sonra çevrel çember derse A B C bölü dört R. İç teğet çemberinin yarıçapı derse U çarpı R. Evet, bunlar birazcık iğrenç, çok da fazla sormuyorlar zaten, merak etmeyin. Sorarlarsa bunu yukarıda bilgi olarak verirler diye düşünüyorum. A B C üçgenin iç teğet çemberinin yarıçapı ne yapacağım hocam? Alan e, dokuz ne yaptı şunlar? yirmi, otuz. otuz bölü ikiden U dediğim on beş. U çarpı R.
Neyi veriyor bize? Alanı. Peki alanı üç tane kenar belliyse başka nereden bulurum? U'dan tabii ki yine. Eşittir on beş çarpı on beşten dokuzu çıkartıyorum altı. on beşten onu çıkartıyorum beş. on beşten on bir çıkartıyorum dört. Anlaştık mı gençler? Bunu da bu şekilde yapabilirsin. Şunu üç çarpı iki diye yazsak. Şu on beşler dışarı çıkacak. on beş kök altı eşittir on beş R. R de buradan kök altı gelmiş olacak. Peki son sorularımıza da bakalım. A B C üçgeninde A C dokuz, A B beş, B A C altmış, X nedir? X neresi? B C X neresi? Nasıl bulursun bunu? Kos teoremi değil mi? Kos teoremi. Ellerinden öper. Bu D B C noktaları doğrusaldır. A C'yi sekiz vermiş derken ve A B'yi sekiz vermiş olacak burada. A B'yi sekiz vermiş, B C'yi on vermiş. Ne istiyorsun? Kosinüs alfayı bir bölü beş vermiş. X nedir? O zaman ben neyi biliyorum burada? Kosinüs pi eksi A'yı biliyorum. Neydi formül? X kare eşittir sekizin karesi, onun karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı on kosinüs pi eksi A yazıyorsun bak. Peki bu ikinci bölge hocam eksi kos A olacak. Evet. Eksiyle çarptığımız zaman artı olmuş olacak. Yani altmış dört, yüz artı kos A'yı ne vermişti? bir bölü beş, iki, sekiz, on bölü beş. Şöyle iki, dört, otuz iki gelmiş olacak buradan da. yüz altmış dört artı otuz iki kaç yaptı? altı, dokuz, yüz doksan altı mı yaptı o zaman? X de on dört imiş diyeceksin gençlik. Evet. Aa, iki sorumuz daha varmış. ÖSYM sorularını sana bırakıyorum yine. Sin A artı C nedir diyor burada bize. Şimdi yine aynı mantığı düşün. Bakın şu A C'yi karşıya atarsak B kare eşittir A'nın karesi C'nin karesi eksi iki A C çarpı kos A olmalıydı. A C'yi karşıya attığında eksi A C oluyor. Ne gitmiş buradan? Hocam eksi iki A C yerine eksi bir yok. Eksi iki ile kos alfa gitmiş. Onun yerine ne gelmiş? Eksi iki ile kos alfa gitmiş. Bunların yerine eksi bir gelmiş. Doğru mudur? O zaman kos alfa dediğim şey bir bölü ikidir. He, kosinüsü bir bölü iki olan açı da altmıştır zaten. Sin A artı C nedir diyor bize. Biz B'yi bulmuş olduk buradan. Doğru mu gençler? B açısı B açısının kosinüsünü bulmuş olduk. Şu kos A değil, kos B yapayım.
Buraya hangi kenara yazıyorsanız bu kosinüs değeri de onun açısı olmuş olacak yani. Cos B bir bölü iki, e bu altmış değil mi? Şimdi hangi açının kosinüsü bir bölü ikidir? altmışın. Peki bu altmış ise A artı C dediğim açı nedir? yüz yirmi. Sana sin yüz yirmiyi sormuş oluyor. Sin yüz yirmi eşittir sin altmış. altmışın karşısından dolayı kök üç bölü iki olacak. Buraya geldiğinde yine alandan mı gideceğiz acaba? Şuraya iki K dersem ve buna da beş K diyecekmişiz. on altı, yirmi hepsini yazmış. otuz derece. Evet. Ne istiyor? Sin A değeri nedir? Evet, yine alandan gideceğiz. Buraya iki S dersen alanına şuna beş S diyeceğiz. iki S eşittir bir bölü iki on altı A D çarpı sin otuz bir bölü iki. beş S eşittir bir bölü iki yirmi çarpı A D çarpı sin A. Buradan A D'yi bulduğumuz zaman şöyle bulayım hatta dört gelmiş oldu. iki S bölü dört yani bir bölü iki S diyebilirsiniz şuna. bir bölü iki S diyebiliriz. S'ler yine birbirini götürecek. yirmiyi dörde böldüğünüz zaman beş. O zaman sin A'da bir gelmiş olacak gençler. Tamam.